Hazırlamışsınız. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Öğrencilerimiz sekizinde geldiğinde inşallah bu şekilde öğrencilerimize teslim edebilecek şekilde hazır halde olur. Ben teşekkür ediyorum. Kıymetli müdürüme de hazırlıkları için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Eyvallah. Öyle.
Müdür bir iki tane kitabı al böyle bakabilirsiniz inceleyin.
İnşallah ben açıyı sizin için uygun hale getirmek için geldim. Görebilirsiniz. Evet. Evet, bizim en çok öğrencilerimizin şu an eğitim öğretime ilk başlayacağı kitap bu.
Evet, ilk okumaya.
Hocam inceleme fırsatı oldu mu kitaplarınızı? İnceleme fırsatı buldunuz mu?
Hocam siz de geçin.
Gelin.
Şöyle.
Evet müdürüm, inceledik. Geçen sene değişen.
Şöyle e, ş- hocam bir saniye.
Şöyle.
Ha, şu şekil.
Kitaplarımızı inceleme fırsatı buldunuz mu?
Evet müdürüm, inceleme fırsatı bulduk. Geçen sene değişen Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun bir şekilde hazırlanmış kitaplarımız bize de birinci sınıf maceramızda oldukça yardımcı olacaklar.
Evet. Çok güzel. Elinize sağlık. Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun müdürüm, çok teşekkür ederiz.
Başarılı bir eğitim öğretim sezonu geçirmenizi diliyorum. Öğrencilerimize hayırlar temenni ediyorum.
Bugün bizde heyecan. Gerçekten öğrenciler geldiği zaman okulumuz şenlenir. Böyle çiçek gibi açılır. Güzel olur. Beton yığından çıkar bir bahçeye döner.
İnşallah.
İnşallah.
Yılı başlamak üzere siz de öğrencilere kitaplarınızı masaya koyarak ücretsiz bir şekilde hazırlamış oldunuz. Ee, kaç tane öğrenci başlayacak, kaç bin tane kitap dağıtıldı gibi sor.
Evet. Muş ilinde genelde altı yüz doksan dokuz okulumuzda yüz dört bin iki yüz otuz bir öğrencimize toplamda bir milyon yüz otuz dokuz bin doksan dört adet kitap teslim edilmek üzere ilimizde mevcut bulunmaktadır.
Buyurun.
Bu kitaplarımızın tamamı okullara dağıtıldı. sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde öğrencilerimiz eğitim öğretime başladıkları gün itibariyle bu sınıfta olduğu gibi bütün sınıflarımızda kitaplarımız öğrencilerimize teslim edilmek üzere hazır olacaktır. Ee, öğrencilerimize iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında başarılar diliyoruz. Bu hazırlık sürecinde bize destek olan ekiplerimize, okul idarecilerimize, gece gündüz teslimat sürecinde zamanını ayıran herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Hocam kitaplar tamamen ücretsiz değil mi? Onu söyledim.
Milli Eğitim Bakanlığı olarak e, uzun yıllardır kitaplarımızı ücretsiz bir şekilde teslim ediyoruz. E, velilerimizden arzumuz, ricamız şudur. Kitaplarımızı sezon boyunca temiz bir şekilde öğrencilerin kullanması noktasında telkinde bulunsunlar. Sene sonunda da bu öğrencilerimizin kitapları tekrar bugün kendilerine teslim edeceğimiz gibi bize teslim etsinler ki sene sonunda geri dönüşüm için bu kitapları tekrar değerlendirmiş olalım.
Ee, Sayın Hocam, evet Bey, dinlendiniz.
Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde hazırlanan e, kitaplarımızın yeterli bütün öğrencilerimizin hem e, biyolojik hem psikolojik olarak yetiştirilmesine yeterlidir. Bu kitaplar dışında ek bir kaynak kullanılmasına gerek yoktur. Bakanlığımızın e, MEBİ, E B A ve HEMBA e, gibi veri tabanından öğrencilerimiz istifade edebilirler. Bunun dışında herhangi bir dış kaynağa, herhangi öğretmenlerimizin bir materyal ihtiyacına e, gereksinimi yoktur. Öğrencilerimizin bunlarla yetiştirilmesi ve bunlarla e, üst sınıflara hazır hale getirilmesi noktasında hem velilerimizden duyarlılık bekliyoruz hem öğretmenlerimizden e, bakanlığımızın veri tabanlarını takip etmelerini diliyoruz.